Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Hazal Subaşı'nın çok yakın arkadaşıyla yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı sosyal medyada kendi Instagram hesabında yepyeni karesini paylaştı. Arkadaşıyla kavuştuk notunu da düşerek yepyeni fotoğrafını koydu. Ben de sizler için yepyeni karelerini sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Hazal Subaşı çok yakında yepyeni Bizi Ayıran Çizgi dizisinde olacak arkadaşlar. Ve bakalım Ozan Dolunay'la birlikteliği nasıl olacak? Herkes merakla bekliyor. Bizi Ayıran Çizgi Gain olacak. Yani iki çiftin aşkından bahsedecek. Sizler de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.